Evet, Gün Işığı'nda konuk bölümündeyiz ve önemli bir konuğumuz var. Selçuk Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Nadir Koçak bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Te- Teşekkür ediyorum. Ben de sizi bizi buraya davet ettiğiniz için. Bir de ben televizyonunuzun da hayırlı olmasını istiyor, e, diliyorum. Ben e, yani fizik yapınızı bayağı güzel buldum. Ben bayağı bir etkili olacağınızı da düşünüyorum açıkçası medya dünyasında.
Çok teşekkürler. Bilmukabele bizler de sizlerin yaptığınız çalışmaları takip ediyoruz. Ne konu hakkında konuşacağız?
Teşekkür ederiz.
Tabii ki sizlerin o aşı üzerine yaptığınız çalışmalar oldukça önemli. Şu an e, sanıyorum Türkiye'de Dünya Sağlık Örgütü'nün ve TÜBİTAK'ın e, kabul ettiği, doğru mu söylüyorum? E, sekiz proje var.
Evet, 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 evet,
E, onlardan biri de sizin yaptığınız çalışmalar.
evet,
Öncelikle ekiple başlamak istiyorum. Ekibiniz kaç kişilik ve bu ekip ruhundan başlayalım.
evet. Aslında bizim en çok önemsediğimiz şeylerden birisi de ekip oldu. Yani ben Türkiye'de temel problemlerden birisinin de ekip olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü tek tek bir şeyler başarma noktasında gerçekten önemli bir becerimiz var ama bunu bir ekip düzeyinde gerçekleştirme noktasına artık geçmemiz gerekiyor. Bizim de bir ekip oluştururken en çok böyle belki de amaçlarımızdan birisi bu eksikliği şey yapmaktı, tamamlamaktı. Bundan dolayı da biz şey olabilecek, uyumlu olabilecek, biraz ekip ruhuna uygun, birbirinin başarısından sevinebilen bir şey oluşturmaya çalıştık, ekip oluşturmaya çalıştık. Aslında ekibimiz şöyle diyebilirim, bizim ekip olarak belki de ilk biraz şey bir çalışmamız oldu, biraz kompleks bir çalışmamız oldu. Bir ilk bir deneyimimizdi. Aslında Anadolu'nun değişik üniversitelerinden hocalarımız buraya dahil, bu ekibin içerisine dahil. Bunun içerisinde işte İnönü Üniversitesi'nden, Dicle Üniversitesi'nden, bunun dışında Karatay'dan, Karatay Üniversitesi'nden, Uşak Üniversitesi'nden, İstanbul Cerrahpaşa'dan, sonra İstinye Üniversitesi'nden hocalarımız bu şey, şey içerisinde, çalışma içerisinde bulunuyorlar.
Oldukça titiz bir çalışma var aslında.
Evet, yani şöyle diyeyim, şimdi bizim yürütmek istediğimiz e, aşı teknolojisi dünyada da ilk uygulanan aşı teknolojisi bu mRNA tabanlı bir aşı teknolojisi. Yaklaşık dünyada insanlar üzerinde dört beş yıldır uygulanmaya başlandı bu teknoloji. Üçüncü jenerasyon aşı teknolojisi olarak tanımlanıyor. Biz de ekip olarak böyle bir şeyi ülkemize kazandırmak istedik aslında, böyle bir teknoloji. Bizim öncelikli gayelerimizden birisi buydu. mRNA tabanlı bir aşı teknolojisini kendi ülkemize de kazandırmaktı ve bununla uğraşan bir ekibin öncelikle oluşması bizim için çok önemliydi. Bu, bu aşı teknolojisi sadece enfeksiyon hastalıklarına uygulanan bir aşı teknolojisi değil. Çıkış noktası öncelikle kanser aşıları şeklinde başladı aslında mRNA aşılarının.
Oralara geçeceğim ama e, şuradan da e, tekrar hani bu noktada tekrar izleyicilerimizi bilgilendirelim.
Evet, tabii, tabii ki.
E, Nadir Koçak'ın başında olduğu bir ekiple birlikte Türkiye'de e, sekiz e, aşı çalışmasının olduğu e, bir ortam düşünün ve sadece bir e, ekipten bahsedeceğiz bu programda. Elbette ki diğer çalışmalar da oldukça önemli ve hepsi de gurur verici. Dünyada yüz altmış beş tane e, ekip çalışması var ve firmalar canla başla mücadele ediyorlar koronavirüs çalışmasında, e, koronavirüs aşı çalışmasında sağlam ve zaferle sonuçlansın diye çaba sarf ediyorlar. İşte o ekiplerden biri de Nadir Koçak'ın başında olduğu ekip. Hemen e, takdir gördüğünüz konulara geçmek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok değerli elbette yaptığınız bu çalışmalar. E, takdir gördüğünüz konular var mı? Veya bir kurum e, sizi takdir ediyor mu? Sizin yaptığınız işi onaylayan kurumlar var mı?
E, Şöyle diyeyim, ben başta TÜBİTAK'a çok teşekkür etmek istiyorum. Aslında biz dediğim gibi öncelikle kanser aşıları üzerinde duruyorduk. Ben tıbbi genetik anabilim dalındayım. Öncelikle bu mRNA aşı teknolojisini kansere uygulamak üzerinde bir şeyimiz vardı, bir eğilimimiz vardı. Fakat dünyada mRNA aşıları üzerinde uğraşan grupların, BioNTech bunlardan birisi, Uğur Şahin Hoca'nın belki Almanya'da duyuyorsunuzdur. Moderna mesela Amerika'da, bunlar şu anda aşı çalışmalarında önde giden iki grup. Bunlar da mRNA tabanlı aşı çalışmaları yapıyorlar. Bu gruplar da öncelikle kanser aşıları üzerinde aslında oluşmuş, temelde onun üzerinde oluşmuş olan gruplar. Fakat bu Covid sürecinde bu ekipler şeye yöneldiler, Covid'e yöneldiler. Bu teknolojiyi Covid'e uygulamaya başladılar. Aslında biz de bundan dolayı Covid'e yöneldik. Bu aşı grupları buna yönelince biz de buna yöneldik ve böyle bir proje hazırladık. Açıkçası o korona dönemlerinde geceli gündüzlü bir proje hazırlığı içerisine girdik. Bizim aslında amacımız şuydu. Biz de kendi coğrafyamızda bir çaba içerisinde olmamız gerektiğini düşündük. Burada çünkü Acil ve sıkıntılı bir durum vardı. E, tabii bu çalışmamızın sonucunun nereye varacağı noktasında bir öngörü belki e, çok da mümkün olamıyor ama şunu dememiz mümkündü. Biz de bir çaba içerisinde bulunduk. Biz de kendi imkanlarımız dahilinde en azından bir çalıştık. Hatta projeyi hazırlayıp e, mesela ilk başta TÜSEB'e gönderdik. E, TÜSEB faz çalışmalarını ancak kabul ettiğini e, söyledi. E, faz çalışmalarında ancak yardımcı olabileceğini söyledi. Hatta biz arkadaşlar arasında şunu düşündük. Ya projemiz kabul olmasa bile biz ileride şunu diyebileceğiz. Biz bir çaba içinde olduk, bir proje hazırladık ama e, yani elimizden bu kadar geliyordu. E, bunu biz e, TÜBİTAK'a iletmeyi düşündük açıkçası. Dedik ki bir, bir böyle projemiz var. Yani nasıl düşünürsünüz? E, ben özellikle e, TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal Hocama da teşekkür ediyorum. E, bizi on gün içerisinde projemizi kabul ettiler ve biz e, Türkiye'de aslında bu sekiz aşı grubu içerisinde en son başlayan grup olduk. Yani Haziran'ın ortasında biz e, başladık böyle çalışmalarımıza. E, biz TÜBİTAK'tan gerçekten çok ciddi destekler aldık. TÜBİTAK bir platform oluşturdu. Covid on dokuz platformu denen bir platform oluşturdu, oluşturuldu. Bu platform içerisinde biz de hemen dahil edildik ve hemen hemen her ay e, toplantılar düzenlendi. Düzenli olarak toplantılar yapıldı. Burada geçilen e, aşamalar e, kendi aramızda tartışıldı. E, Bilgi paylaşımları oldu ve bu ekipler arasında e, aynı zamanda e, şeyin noktasında, imkanların paylaşımı noktasında da e, belli işbirlikleri oldu. Aslında bir platform e, şeyi de çok güzeldi, bir yaklaşımı çok güzeldi. Bir konuda bir platform oluşturulması, bu da değişik grupların bir araya getirilmesi de bence Türkiye'de özlem duyulan ve sonraki yıllarda da muhakkak yapılması gereken bir şey, bir yaklaşım.
E, biliyorsunuz B B N Türk'ün açılımı Birlik Beraberlik Noktası.
Evet, aynen, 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 aynen,
Hakikaten de tam da bu noktada birlik beraberliğin de sağlanması gerçekten çok önemli. Sizler e, laboratuvar ortamında çalışmalarını yürü-, çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
aynen.
Öte yandan sağlık çalışanlarımız da sırf, e, vatandaşlarımızın sağlığına kavuşması için onlar da her gün tehditle burun burunalar.
Evet, evet, evet,
Bizler teşekkür ediyoruz.
evet.
Hem izleyicilerimiz adına hem de kendi adıma gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Şundan bahsetmek istiyorum aslında. Biraz önce saydığınız o firmalar vardı.
Evet.
E, Pfizer, işte, e, BioNTech firması.
Evet, BioNTech, BioNTech, Moderna, evet, evet.
Evet, onlardan bir esinlenme oldu mu?
Şimdi biz aslında Uğur Şahin hocalarla öteden beri bir iletişimimiz vardı. Aslında bu kanser aşıları konusuna yönelirken de biz onlarla bir şeyimiz vardı, bir bilgi alışverişimiz vardı Uğur Şahin hocalarla. Aslında ekibimizden bazı arkadaşların Covid süreci oluşmasaydı bu yaz döneminde oraya gitme durumu vardı. Onların merkezinde bulunma durumu söz konusuydu. Biz bilgilenme, bu sürece girme noktasında gerçekten bize yardımları oldu, destekleri oldu, bilgi aktarımları da oldu Uğur Şahin Hoca. Ben burada onlara ve ekibine de aynı zamanda şey yapmak istiyorum, teşekkür etmek istiyorum. Biz şu anda da bir şeyimiz devam ediyor, iletişimimiz onlarla, onlarla devam ediyor. E, tabii onlar bu sürece yaklaşık yedi sekiz yıl evvel e, şey bazında başladılar. Belki bir e, bir kuruluş, bir merkez noktasında şey yaptılar, başladılar. Bunlar Mainz Üniversitesi'nin e, dahilinde bunu yapıyorlar. E, fakat bu e, şey süreci içerisinde işte Pfizer'la bir şeyler oldu, bir işbirlikleri oldu. E, e, bir e, şöyle diyeyim, bizim e, belki de e, bilim camiasında örnek almamız gereken bir kişi olarak duruyor Uğur Şahin Hoca ve ekibi. Biz de ekip olarak aslında öteden beri bir örnek aldığımız bir grup. Ama e, onların e, uygulamaya çalıştığı, Almanya'da ve dünyada uygulamaya çalıştığı teknoloji aslında amaçlarımızdan birisi e, kendi ülkemize taşımak. Bu yönde deneyimli bir ekibin oluşması bizim e, öncelikli gayretlerimizden birisi şu anda. Evet, evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, onlardan da yine esinlendiğinizi söylüyorsunuz. E, diğer yandan yine e, biraz önce bahsettiğiniz faz çalışmalarını kabul ediyorlardı sadece diye. Şunu anladım, yani faz çalışmalarına geçmediniz şu an, değil mi?
Evet. Şöyle diyeyim, biz e, şeyde en son başlayan grup olduk. E, Bu e, Haziran ortasında biz çalışmalarımıza başladık. Gerçekten de arkadaşlar gece gündüz çalışıyorlar. Yani bu süreç içerisinde yaklaşık beş ay içerisinde şunu diyebilirim. E, Gecede üç dört saat uykuyla çalışıyorlar. Hafta sonları da sürekli çalışıyorlar. Fakat biz bir iki işlemi bir arada yapmak zorunda kaldık. Birincisi bir ekibin oluşması, bir, bu konuda yetkin bir ekibin oluşması vardı bir ekip ama e, bunun daha da şu olması gerekiyordu. Bu konuda bir ekip çalışması noktasında bir tecrübe edilmesi gerekiyordu. Bunun yanında bizim uygulamaya çalıştığımız aşı teknolojisi dünyada yeni bulunduğu için bu konuda açık protokoller bulunmuyor. Çok açık şeyler bulunmuyor, protokoller. Biz bu protokolleri yerleştirmemiz gerekiyordu. Burada bir yetkinlik kazandırmamız gerekiyordu. Yaklaşık iki üç ay civarında bu yönde bir şeyimiz oldu, bir uğraşımız oldu. Bir de şunu söyleyeyim, bu aşı çalışmalarında modifikasyonlar çok önemli. Biz dünyada işte önde giden BioNTech, Moderna gibi diyelim önde giden grupları takip ettik. Bunların bir takım modifikasyonlar yaptıklarını gördük süreç içerisinde. Wild type adını verdiğimiz bu virüsün proteininin çok stabil olmadığını gördük. Biz bu süreç içerisinde iki üç kez modifikasyona gittik. Yani aslında ilk başta amaçladığımız diyelim bizim prototip adını verdiğimiz aşıyı biz bundan üç ay önce tamamladık. Fakat bunun stabil bir yapı olmadığını görünce burada modifikasyonlara gittik. Tabii bu grupların yayınları çıktıkça bu yayınları da takip ettik. Bunların nasıl modifikasyonlar yapı, yaptığını da gör, görmüş olduk. Tabii bu konuda başka yayınlar da çıktı. Diyelim bu virüsün protein yapısı hakkında bir takım yayınlar da çıktı. Biz bu yayınlardan da yola çıkarak kendi aşımızı modifiye ettik. Yani bu, bunun yapılması gerekiyor. Çünkü herhangi bir şeyin ortaya konulması değil, etkili bir şeyin ortaya konulması bu süreçte çok önemli. Biz en sonunda istediğimiz, etkili olabileceğini düşündüğümüz, belki de dünyada önde giden bu grupların ölçeğinde bir tasarım gerçekleştirdik ve bunu Artık oluşturduk ve hücrelerde bunu de, denedik. Hücrelerde istediğimiz etkiyi, sonucu aldık. Bundan sonra hayvan deneylerine geçmiş olduk. Tabii biz bir iki ay, birkaç aşamayı bir arada tamamlamak zorunda kaldık. Ama şu anda şunu diyebilirim, Türkiye'de bunu da istemiyoruz. Yani dünyada da istemiyoruz. Allah göstermesin. Yani böyle bir olayın olmasını hiç arzu edilebilecek bir şey değil. Bir pandemi süreci yaşamıyoruz ama yaşamasını istemiyoruz ama buna da hazırlı olmak, hazırlıklı olmak gerekiyor. Şunu diyebilirim, Türkiye'de bundan sonra Allah göstermesin veya dünyada bir pandemi e, sürecinde yaklaşık iki ay içerisinde e, e, insan deneylerine geçebilecek e, e, veya üç ay, iki ay içerisinde hayvan deneylerine geçebilecek, dört ay içerisinde de insan deneylerine geçebilecek bir ekip oluşmuş oldu. Yani bizi en çok sevindiren şeylerden birisi bu oldu bu süreç içerisinde.
Öyle bir e, tecrübe edindiniz.
Evet, böyle bir ekip oluştu. Biz bundan sonra bu noktada kendimize güveniyoruz. Açıkçası dediğim gibi bizim en önemli amaçlarımızdan birisi bir ekibin, deneyimli bir ekibin bu aşı teknolojisinin oluşmasıydı. Bu aşı teknolojisinin şöyle bir avantajı var. Aslında protokoller oturtulduğu tak- takdirde, yeterli ekip oluştuğu takdirde çok hızlı sürede bir aşı üretebilmek mümkün. Bundan dolayı da Moderna ve BioNTech gibi işte m R N A aşı teknolojisini uygulayan ekipler dünyada da şu anda önde gidiyorlar.
Faz üç çalışmalarından bahsedeceksek e, ne zamana geçersiniz faz üç çalışmalarını?
Evet, evet. Biz, bizim aslında açıkçası şu, şu planımız var. Yani yaza kadar faz üçe geçmeyi düşünüyoruz. Aslında belki de bitirmeyi düşünüyoruz açıkçası yaza kadar. Öyle bir beklentimiz var. Tabii Türkiye'de biraz hızlı, süreç hızlı işlerse bizim beklentimiz o. BioNTech, bunlar BioNTech ve Moderna Ocak'ta başladılar. Tabii şöyle diyeyim, oturmuş ve daha deneyimli, protokolleri oturmuş bir ekip söz konusuydu. Bunlar iki ay içerisinde hayvan deneylerine başladılar. Yaklaşık bir dört ay içerisinde de insan deney, deneylerine başlamış oldular. Bizde bu süreç beş ay iş olarak işledi. Biz beş ayda hayvan deneylerine başlamış olduk. Yaklaşık bir iki ay, iki buçuk ay kadar hayvan deneylerinin bizim süreceğini düşünüyoruz. Ondan sonra da insan çalışmalarına başlayacağız. Amacımız yaz ayları döneminde bizim faz çalışmalarını tamamlamak yönünde.
Aslında çok önemli bir nokta. Biraz önce de dediniz, e, deneyimlerden, tecrübelerden bahsettik.
Evet. Evet, evet, evet.
Sadece elbette e, şu anki ekip değil, elbette sizin ekibinizin içerisinde de genç arkadaşlar da vardır.
Evet, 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 evet.
Onların da geleceğe dönük bu tecrübeleri kazanması çok önemli değil mi?
Evet, evet. Aslında bizim en çok önemsediğimiz şey de buydu. Yani TÜBİTAK'ın da aslında bu noktada önemsediği şeylerden birisi buydu. Biz e, hep bunun peşinde olduk. Mesela e, aşı, aşı, aşı sürecinde bizim çalışmalarımıza katılmak isteyen gençler oldu. Özellikle genetik, moleküler biyoloji ve tıp alanında. Biz bunları geri çevirmedik. Tüm katılmak isteyen gençleri dahil ettik. Buradan da ilgili ve meraklı olan, bu alanla ilgili arkadaşlar varsa biz e, o arkadaşlarımızı da bekliyoruz. E, çalışmamızın dışında bırakmadık. Her gün seminer yaptık. Yani bu beş ay içerisinde çok sınırlı gün seminer yapmadığımız oldu. Bazı günler bir iki gün, bir iki defa, yani iki üç defa seminer yaptığımız günler de oldu. Bizim en çok amacımız zaten buydu. Kalıcı bir şeyler bırakmaktı. Yani bizim kendi arkamızda da kalıcı olacak bir şeyler bırakmak. Yani gençler noktasında bizi sevindirecek şeylerden birisi de o. Bizden sonra da bu tür aşı, ileri aşı teknolojilerini uygulayabilen bir ekip bırakabilirsek bizim belki de bu projemizdeki en büyük amaçlarımızdan birisini gerçekleştirmiş olacağız. Yani evet.
Şu an yara alıyoruz ama geleceği inşa ediyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet. Bizim şimdi realistik yaklaşmak gerekiyor. Ben öncelikle şeyin çok sağlam olması gerek, temelin çok sağlam olması gerektiğine inanıyorum. Kalıcı şeylerin bırakmak önemli olduğuna inanıyorum. Biz bu aşı projesine başlarken birkaç hedef verdi, oluşturduk. Bunlardan birisi hep böyle tekrarladığım gibi bir ekibin oluşması. İkincisi genç arkadaşların yetişmesi ve bu sürece entegre edilmeleri ve bunların hem teorik hem de pratik olarak eğitilmelerini sağlamak. Biz hep daha çok o gençler üzerinde titizlik ile durmaya çalıştık. Hatta mesela internette bu konuyla ilgilenen bir genç arkadaşı bulduğumuz noktada o arkadaşla temasa geçip onu da ekibimize dahil etmeye çalıştık. Bu tür şeylerimiz oldu, çabalarımız oldu.
Evet, basın bülteninizde şu e, dikkatimi çekti. Bireysel gen tedavisinden bahsetmiştiniz.
Evet, evet.
Bunun hakkında kısa bir bilgi verebilir miyiz?
Evet, evet. Te- te- tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Zamanımızın da sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Ben de şunu söyleyeyim, bizim amaçlarımızdan birisi sadece enfeksiyon hastalıkları veya pandemiye dönük değil. Biz e, özellikle e, kanser aşıları noktasında e, uğraşabilecek bir ekip de oluşturmayı düşünüyoruz. E, biliyorsunuz kanser bireysel bir hastalık olarak biliniyor. E, her bireyde kansere yol açan mutasyonlar e, aynı değil, birbirinden farklı. Aslında burada artık dünyada e, bizim bireysel tıp deneyeceğimiz bir yaklaşım e, gelişmeye başladı. Siz o kanserli bireydeki mutasyonları e, e, belirliyorsunuz e, ve o, o kişinin kendi mutasyonuna dönük bir aşı geliştirmeye çalışıyorsunuz. Eğer orada bizim neoantijen veya neoepitop adını verdiğimiz bir durum gelişmişse e, ona dönük bir aşı geliştirip o bireye uygulayabiliyorsunuz. Bunu Moderna ve BioNTech de bunu yapıyor. E, ve bu yönde ciddi faz çalışmalarına geçmiş şeyleri var, çalışmaları var. Açıkçası biz de bunun içerisinde yer almak istiyoruz. Fakat bunlar, şunu da söylemem gerekiyor, ciddi altyapı gerektiriyor. Yani burada arkadaşlar gerçekten bu konuyu teorik ve pratik noktada öğrenmek için çaba harcıyorlar ama bu şöyle diyebilirim, ciddi altyapılarla söz konusu olabiliyor. Mesela BioNTech'i düşünecek olursak BioNTech iki yüz elli milyon euroluk bir bütçeyle çalışıyor. Yani Yaklaşık e, yüz elli kişilik bir e, E, tabii ki evet, destekler çok önemli.
Tabii burada da destekler çok önemli değil mi?
önemli. Ben bu noktada açıkçası bizim kalıcı şeyler kurabilmemiz için bir e, gen terapi merkezi veya R N A aşıları noktasında bir merkez oluşturabilmek için e, bir e, aslında sivil e, kuruluşlardan da desteğe ihtiyacımız olduğunu belirtmek istiyorum. Bu, evet.
Ki zaten maliyeti sürekli artan bir şey değil mi?
Evet, evet. Yani ben evet, sürekli modernizasyon gerektiriyor, ciddi altyapılar gerektiriyor.
Sürekli modernizasyon gerekiyor.
Şunu söyleyeyim, arkadaşlar şu anda bu aşı sürecinde çalışan arkadaşlar bir öğrenci bursiyer grubumuz dışında şey kabul etmediler. Diyelim hiçbir ücret kabul etmeden çalıştılar bu süreç içerisinde. Yaklaşık dört aydır günde üç dört saat uykuyla çalıştılar. Bizim kendi açımızdan bir şey beklentimiz yok ama bu biraz da altyapıyla mümkün olabilen çalışmalar. Çünkü ciddi otomatize cihazları gerektiriyor, ciddi teknolojik alt altyapıyı gerektiriyor. Bize dediğim gibi biz eğer bu altyapıları da bulabildiğimiz noktada dünya ölçüsünde bir ürünler ortaya koyabileceğimizi düşünüyoruz açıkçası.
Umarız ki bu ekranlar vesilesiyle o desteklerin de sağlandığını görürüz.
Evet. Evet, ve biz evet biz dediğim gibi en önemli şeyimiz arkada bir şeyler bırakabilmek. Bizim en büyük çabamız bu olacak yani.
Evet.
Evet.
Nadir Bey, çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz çok sağ, biz çok teşekkür ediyoruz buraya çağırdığınız için. Şunu da diyeyim, bizim ilk şey verdiğimiz televizyon oldu.
Öyle mi?
Şu ana kadar bir aşama kaydetmeden çok şey olmasını çok istemedik.
Hı hı.
Bu belki de biraz motivasyonumuzu belki bozabilirdi.
Hı hı.
Bir ürün ortaya, ortaya koyduktan sonra konuşmayı çok daha şey gördük, uygun gördük. Bundan sonra inşallah sizin de sevineceğiniz şeyler oluşacak, haberler oluşacak.
Hakikaten bizler gururlandık.
O, teşekkür ediyoruz.
Hem yaptığınız çalışmalarla hem de anlattıklarınızla çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, bugün e, Nadir Koçak Beyefendi'yi ağırladık ve sizlerle birlikte şimdi gündemdeki gelişmeleri an, duyacağımız, öğreneceğimiz B B N Türk Haber Müdürü Hale Gülpınar'a gideceğiz. Hale Gülpınar bizleri bekliyor.